Merhaba ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Audi'nin lüks sedan segmentindeki amiral gemisi olan yeni Audi A sekiz L'yi inceleyeceğiz. Bu araç geniş iç mekanı, ileri teknoloji özellikleri ve üstün konforuyla dikkat çekiyor. İç mekan ve konfor. Audi A sekiz L, arka bölümde sunduğu yüksek konfor ve ekstra geniş alanıyla öne çıkıyor. Özellikle ön yolcu koltuğunun arkasında oturanlar için dinlenme işlevine sahip, opsiyonel özelleştirilmiş konturlu koltuklar, yolculuk sırasında çalışmak veya dinlenmek isteyenler için ideal bir ortam sunuyor. Teknoloji ve eğlence sistemleri. Araç, arka koltuklarda bulunan ekranlar sayesinde cihazlarınızdan içerik görüntüleme, oyun oynama veya uygulama kullanma imkanı tanıyor. Ayrıca, arka merkezi kumanda ünitesi ile çeşitli fonksiyonları kontrol edebilirsiniz. Opsiyonel Bang and Olufsen üç D Advanced ses sistemi ise neredeyse bir konser salonu deneyimi sunarak yolculuklarınızı daha keyifli hale getiriyor. Dış tasarım ve aydınlatma. Standart krom dış görünüm paketi, önde, arkada ve kapı kollarında bulunan parlak krom detaylarla zarafeti vurguluyor. Dijital Matrix L E D farlar ve O L E D arka lambalar ise hem estetik bir görünüm sağlıyor hem de sürüş güvenliğini artırıyor. Kişiselleştirme seçenekleri. Audi Exclusive programı ile aracınızı tamamen kişiselleştirebilirsiniz. Geniş renk yelpazesi, özel döşemeler ve farklı aksesuar seçenekleri sayesinde Audi A sekiz L'nizi kendi zevkinize göre tasarlayabilirsiniz. Sonuç: yeni Audi A sekiz L, lüksü, konforu ve teknolojiyi bir arada sunarak segmentinde çıtayı yükseltiyor. Eğer siz de bu eşsiz deneyimi yaşamak istiyorsanız, en yakın Audi yetkili satıcısına uğrayabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere.